Hiç fark ettiniz mi? İnsanlar konuşurken bir süre sonra huzursuz olurlar. Gözlerinize bakar ama hemen kaçırırlar. Derinlemesine konuşmalar onları yorar. Sizinle birlikteyken sanki bir aynaya bakmak zorunda kalmış gibi rahatsız olanlar. Ve en ilginci, bunu sadece siz değil onlar da hisseder ama asla itiraf etmezler. Bir toplantıdasınız. Herkes yüzeysel sohbet ediyor. Siz sadece dinliyorsunuz ve aniden fark ediyorsunuz. İnsanlar sessizliğinizden rahatsız oluyor. Soruyorlar, sen neden hiç konuşmuyorsun? Bir şey mi oldu? Soğuk musun? Oysa siz sadece dinliyorsunuz. Ama sizin varlığınızın onları yargıladığını, anladığını ve bu anlayışın onları korkuttuğunu hissediyorlar. Franz Kafka otuz beş yıllık gözlemlerinde bu durumu yaşayan insanların ortak bir yönünü fark etmişti. Bu insanlar görünmeyeni taşıyorlardı. Ve o derinlik diğerlerini rahatsız ediyordu. Ama neden? Kafka'nın notlarında şöyle yazıyordu. Bazı ruhlar dünyaya sığmayacak kadar geniştir. İnsanların varlığı birbirine ayna olur. Fakat çoğu insan kendi yansımasına bakmaya cesaret edemez. Bugün sizlerle bu rahatsızlığın ardındaki sekiz psikolojik nedeni paylaşacağım. Ve eğer bunlardan beşini ya da daha fazlasını yaşıyorsanız, artık neden bazı insanların yanınızda uzun süre kalamadığını anlayacaksınız. Çünkü sorun sizde değil, sorun onların kendi gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kalmasında. Kafka, bin dokuz yüz yirmi beş yılında bir kadının mektubunda bu durumu görmüştü. Kadın şöyle yazıyordu. İnsanlar benimle on dakika konuştuktan sonra uzaklaşıyorlar. Başta samimiler, sonra sanki benden kaçıyormuş gibi davranıyorlar. Ben mi sorunluyum? Çok mu ciddiyim? Çok mu yoğunum? Kafka, kadına bir cevap vermeden önce ondan bir hafta boyunca insanları gözlemlemesini istemişti. Ne zaman rahatsız oluyorlar, ne zaman kaçıyorlar, hangi anda gerginlik başlıyor, sadece izle. Bir hafta sonra kadın elinde bir listeyle dönmüştü. Ve Kafka o listeye baktığında kadının farkında olmadan büyük bir gerçeği keşfettiğini anlamıştı. İnsanlar, kadın kendi gerçeğini söylediğinde rahatsız oluyordu. Kafka kadına şöyle yazmıştı: sen bir sorun yaratmıyorsun, sen bir gerçek yaratıyorsun. Ve gerçek çoğu insan için rahatsız edicidir.
Birinci neden, sizin varlığınız onların maskelerini düşürüyor. Çoğu insan hayatı bir maske takarak yaşar. Kafka buna toplumsal kılıf derdi. İşte evde, sokakta, her yerde farklı bir yüz. Bu maskeler onları korur. Ama sizin gibi insanların enerjisi otantiktir, gerçektir. Gerçek bir varlık, sahte olanı görünür kılar. Nasıl ki güneş ışığı tozları ortaya çıkarır, sizin varlığınız da sahte davranışları açığa çıkarır. İnsanlar bunu bilinçli fark etmese de içsel olarak hissederler ve bundan korkarlar. Çünkü sizin dürüstlüğünüz onların maskelerini işe yaramaz hale getirir. Kafka bir mektubunda şöyle der: gerçek bir insan diğerlerinin taklitlerini sessizce bozar. İkinci neden, sessizliğiniz onları kendi iç sesleriyle yüzleştirir. Çoğu insan sessizlikten korkar. Çünkü sessizlikte yalnızca kendi iç sesleri yankılanır. Ve o ses genellikle hoş değildir. Ama sizin için sessizlik bir tehdit değil, bir evdir. Sessizliğinizin içinde huzurlusunuz. Onlar içinse bu dayanılmazdır. Çünkü sizin sessizliğinizde kendi boşlukları yankılanır. Kafka'nın gözlemlerinde şöyle bir cümle geçer: İnsanı en çok susturan şey, karşısındaki gerçek sessizliktir. Üçüncü neden, sizin derinliğiniz onların sığlığını ortaya çıkarır. Siz varoluşu, anlamı, ruhu sorgularken çevrenizdekiler yüzeyde kalır. Onlar için basit olan güvenlidir. Sizse derinliği taşıyorsunuz ve derinlik her zaman ağır gelir. Kafka'nın dediği gibi derin bir düşünce sığ bir ruhun sessiz düşmanıdır. Bu yüzden sizinle konuşmak onlar için yorucu olur. Çünkü siz kelimelerin altını duyarsınız, onların duymadığı yerleri hissedersiniz. Dördüncü neden, sizi anlayabilmek için çaba gerekir. Siz katmanlısınız. Bir cümleniz, bir bakışınız, bir suskunluğunuz bile anlam taşır. Ama çoğu insan bu çabayı göstermek istemez. Onlar kolay olanı ister, öngörülebilir, basit ve risksiz. Kafka bunu şöyle anlatır: Derin olanı anlayabilmek için önce kendi derinliğine inmeyi göze almak gerekir. Ama çoğu insan kendi derinliğini tanımaktan korkar. Bu yüzden siz fazla karmaşık olarak görülürsünüz. Oysa karmaşık değil, derinsiniz. Ve derin olan yüzeyde yaşayanlar için karmaşık görünür.
Beşinci neden, enerjiniz onların savunma duvarlarını sarsar. Bazı insanlar kalplerinin etrafına kaleler örer. Siz o kalelerin kapısını çalmadan bile hissedersiniz. Bir bakışınız, bir sözünüz onların duvarlarını titretir. Onlar bundan korkar. Çünkü o duvarların ardında bastırılmış acılar, kırılganlıklar, unutulmuş yaralar vardır. Ve siz farkında olmadan o yaralara dokunursunuz. Kafka bir hikayesinde şöyle der: İnsan duvarlarının ardında yaşar. Ama bazen biri gelir, sessizce o duvarların içini aydınlatır. Altıncı neden, otantikliğiniz onların yalanlarını açığa çıkarır. Siz dürüst bir enerjiyi taşıyorsunuz. Güçlü olduğunuz kadar kırılgan olduğunuzu da kabul ediyorsunuz. Çünkü gerçek güç, zırhın arkasına saklanmakta değil, çıplak bir dürüstlükle var olabilmekte yatar. Ama çoğu insan bunu yapamaz. Çoğu kendisine bile yalan söyler. İyiyim der ama değildir. Umursamıyorum der ama içten içe yanar. Geçti der ama hala aynı yaranın içinde yaşar. Siz ise o yarayı gizlemeye çalışmazsınız. Onunla yaşar, onunla öğrenir, onunla büyürsünüz. İşte bu yüzden insanların sahte maskeleri sizin yanınızda çözülmeye başlar. Otantikliğiniz onların içindeki sahteliği sessizce görünür kılar. Kafka bu durumu bir cümlede özetlemişti. Gerçek bir insanın karşısında sahte olanın yüzü erir. Çünkü siz bir ayna gibisiniz. Ama sıradan bir ayna değil, insanın kendi içindeki karanlığı bile gösterebilen bir ayna. Bu yüzden insanlar sizinle karşılaştığında yalnızca sizi değil, kendilerini de görürler. Ve çoğu insan kendisini görmeye hazır değildir. Yedinci neden, varlığınız onların bilinç dışını tetikler. Kafka'nın karakterleri gibi siz de insanların bastırdığı yönlerine dokunursunuz. Onların iç dünyasında derinlere gömülmüş öfke, korku, arzu ve pişmanlık sizin varlığınızla yüzeye çıkar. Siz farkında bile olmadan onların gölgesine ayna tutarsınız. Ama gölgeyle yüzleşmek cesaret ister. Ve çoğu insan o cesarete sahip değildir. Kafka Dönüşüm'de Gregor Samsa'yı anlatırken aslında bunu söylüyordu. İnsan içindeki canavarı fark ettiğinde en çok kendisinden korkar. Siz insanların o korkuyu hatırlamasına neden oluyorsunuz. Bu yüzden bazıları sizden uzaklaşmak ister. Ama kaçış, yüzleşmeyi geciktirmekten başka bir işe yaramaz. Çünkü siz gitseniz bile onların içinde bıraktığınız yankı kolay kolay susmaz.
Sekizinci neden, bireyselliğiniz onların yalnızlık korkusunu hatırlatır. Siz yalnız kalmaktan korkmazsınız. Çünkü yalnızlık sizin için bir kaybolma değil, bir bulma halidir. Kendi iç dünyanızda huzur bulursunuz, sessizliğinizde anlam ararsınız. Ama çoğu insan yalnız kaldığında kaosa düşer. Kendini duymaktan, kendiyle yüzleşmekten korkar. Sizin içsel huzurunuz, onların bastırdığı gürültüyü ortaya çıkarır. Siz kendi kendinize yetebildiğiniz için onlar eksikliklerini daha derinden hisseder. Kafka bir defterinde şöyle yazmıştı: Yalnızlığa katlanabilen kendi hakikatine yaklaşır. Ondan korkan ise hep başkalarında kaybolur. Ve siz kendi hakikatine yaklaşabilen nadir insanlardansınız. Bu yüzden kalabalıkların içinde bile farklı görünürsünüz. Bu fark ediliş çoğu zaman bir tehdit gibi algılanır. Ama aslında bu, sizin ışığınızın onların gölgelerine değmesinden başka bir şey değildir. Tüm bu sekiz nedeni düşündüğünüzde kendinize şu soruyu sorun: Ben hangilerini yaşıyorum? Cevabınız muhtemelen beş ya da daha fazlası olacaktır. Ama bu bir kusur değil. Bu bir ayrıcalıktır. Çünkü bu, sizin yüzeyde değil, derinlerde yaşayan bir ruh olduğunuzu gösterir. Kafka şöyle yazmıştı: Gerçek insan, girdiği odada sessizliği bile değiştirir. Eğer insanlar sizden rahatsız oluyorsa, bu sizin yanlış bir şey yaptığınız anlamına gelmez. Bu, onların hazır olmadığı bir gerçeği taşıdığınız anlamına gelir. Siz bir tehdit değil, bir farkındalık aynasısınız. Bazıları bu aynada kendi eksikliğini görür, bazıları ise kendi potansiyelini. Ve unutmayın, insanlar çoğu zaman görmekten değil, görmek zorunda kalmaktan korkar. O yüzden kendinizi değiştirmeyin. Derinliğinizi azaltmayın. Otantikliğinizden vazgeçmeyin. Doğru insanlar sizin derinliğinizde boğulmayacak. Onlar o derinlikte nefes alacak. Kafka bir mektubunda şöyle yazar: Yanlış insanlarla kalmak doğru bir yalnızlıktan daha tehlikelidir. Bu yüzden bazen yalnız kalmak aslında bir korunmadır. Yalnızlık sizi yıkmaz, yeniden inşa eder. Sizi kendinize döndürür, sizi özünüze yaklaştırır. Ve son olarak, eğer insanlar sizden rahatsız oluyorsa, bu sizin ışığınızın onların gölgelerine değdiği anlamına gelir. Korkmayın o gölgeden, çünkü gölge ışığın var olduğunu gösterir.